Bugün elimizdeki kaynaklarla yazıldığı dönemde Osmanlı'da kelimenin tam anlamıyla bir fırtına koparan bir romanın derinliklerine iniyoruz.
Öyle bir fırtına ki.
Evet, öyle bir fırtına ki 27 yaşındaki yazarının ilk ve son romanı olmasına neden olmuş. Samipaşazade Sezai'nin Sergüzeşti'nden bahsediyoruz.
Elimizde de sağlam kaynaklar var. Hem romanın kendisi, hem yazarın yıllar sonra yazdıkları, hem de dönemin eleştirileri.
Aynen öyle.
Bu sohbetteki görevimiz aslında şu olacak, bu roman neden bir imparatorluğu bu kadar rahatsız etti?
Çok iyi bir soru.
Yani sadece dokunaklı bir esir kızın hikayesi miydi bu, yoksa satır aralarında çok daha tehlikeli bir şeyler mi söylüyordu?
Sanırım bu soruların cevabını arayacağız birlikte. Çünkü Sergüzeşt 19. yüzyıl sonunda toplumun pek de görmek istemediği bir yaraya, kölelik ve esir ticaretine parmak basan çok cesur bir metin.
Kesinlikle.
Misyonumuz da bu aslında. Kafkasya'dan kaçırılıp İstanbul'da bir mal gibi satılan Dilber'in izini sürerken bu romanın neden bir edebi eserden çok daha fazlası olduğunu birlikte çözmek.
Nereden başlayalım?
Bence işe her şeyin fitilini ateşleyen adamın, yani yazarın kendi itiraflarıyla başlamak en doğrusu olacak. Elimizdeki en ilginç kaynaklardan biri, yazarın romanın ilk baskısından tam 37 yıl sonra, yani 1924'te yazdığı bir önsöz.
Rejim değişmiş, her şey farklı.
Tamamen. Ve o önsözde 2. Abdülhamit dönemini tanımlarken kullandığı bir ifade var ki insanın kanını donduruyor.
Evet, o ifade.
Sabah olmak bilmeyen, ufuklarında en küçük bir şafak parıltısı görünmeyen uzun bir gece.
Bu tanım o dönemin entelektüel atmosferini anlamak için resmen bir anahtar. Yazar diyor ki, Sergüzeşt o karanlık gecede gençlik için bir vaat idi, bir umuttu.
Hı hı.
Ama hemen sonra ekliyor, bu vaadimi yerine getiremedim. Nedenini de o kadar açık anlatıyor ki, roman yüzünden sarayın radarına girmiş.
Takibe alınmış.
Sürekli takip altında, göz hapsinde. Kapımda hafiyelerin ayak seslerini, penceremden beni gözetleyen kaplan bakışlı gözlerini görürdüm diyor. Bu bir paranoya değil, yani dönemin acı gerçeği.
İnanılmaz bir baskı. Hatta gündelik hayata dair verdiği bir detay var ki o boğucu havayı daha da iyi hissettiriyor.
Boğaziçi detayı.
Evet. Diyor ki, Boğaziçi'nin geceleri bir sahilinden diğer sahiline geçmek yasaktı.
Düşünsenize.
Böyle bir ortamda toplumun kanayan yarası olan esareti anlatan bir roman yazıyorsunuz. Bu ateşe körükle gitmek gibi bir şey aslında.
Buradaki asıl çarpıcı ders şu bence.
Bir roman, tek bir kurgu eser, bir imparatorluğu o kadar korkutabilir ki.
Evet.
Yazarını bir daha yazamayacak şekilde ömür boyu susturabilir. Edebiyatın ne kadar güçlü bir politik silah olabileceğinin kanıtı bu.
Yazarın kariyeri bu tek romanın başarısının bedeli olmuş resmen. Peki, yazarın bu kadar baskı altında hissetmesine neden olan o hikayenin içine girelim o zaman.
Hadi girelim.
Roman bizi Tophane açıklarında bir vapura götürüyor. Vapurda bir mal sevkiyatı var. Üç küçük Çerkes kızı
Biri de kahramanımız 9 yaşındaki Dilber.
ve satıldığı ilk ev.
Adeta cehennemin yeryüzündeki bir şubesi gibi.
Gerçekten öyle.
O ev aslında dönemin çürümüş aile yapısının küçük bir modeli. Evin hanımı eski bir memurun karısı, kendi hayatındaki bütün başarısızlıkların acısını Dilber'den çıkarıyor.
Sürekli bir hakaret.
Evet, çocuğa sürekli pis halayık, murdar dilenci diye bağırıyor. Burada sadece kötü bir insandan bahsetmiyoruz.
Hayır, sistematik bir şey var.
Aynen. Esir alınan bir insanın nasıl sistematik olarak kimliğinden, insanlığından soyutlandığını, nasıl bir nesneye dönüştürüldüğünü görüyoruz.
Dilber'in o evdeki tek bir neşe kaynağı var, o da okuldan arkadaşı Lütfiye.
Hı hı, tek umudu o.
Lütfiye ona bir oyuncak bebek hediye ediyor. O bebek Dilber'in bütün dünyası oluyor. Ama evin hanımı için bu bile bir suç.
Tahammül edemiyor, değil mi?
Edemiyor, Lütfiye'nin verdiği birkaç şekeri dilencilik yapıyor diye pencereden atıyor. Yani Dilber'in en masum, en çocuksu mutluluk kırıntısına bile tahammül yok.
Zulüm bununla da kalmıyor. Daha da korkuncu, evdeki diğer hizmetçi Taravet bir kıskançlık anında mangaldan aldığı kızgın maşayı Dilber'in koluna basıyor.
Ah, evet.
İşte bu olay bardağı taşıran son damla oluyor.
Kaçmaya karar veriyor.
Aynen. Kaçarken yanına aldığı bohçanın içindekiler o kadar dokunaklı ki, o oyuncak bebek, bir elma ve yüzük diye parmağına taktığı iki demir halka.
Evet.
9 yaşındaki bir çocuğun bütün serveti bu kadar.
Ama kaçamıyor tabii. Onu bulan arkadaşı Lütfiye'nin yaşlı büyükannesi oluyor. Kadıncağız bütün birikimi olan 5 kese akçeyi getirip Dilber'i satın almak istiyor. Mustafa Efendi'ye yalvarıyor.
Ve aldığı cevap?
Aldığı cevapsa esaret sisteminin ahlakını tek cümlede özetliyor resmen.
Ne diyordu?
Esirim değil mi? Öldürürüm de yine sana satmam.
Çok ağır bir cümle bu. Satmam demiyor, öldürürüm de satmam diyor.
Evet, evet.
Yani Dilber'in hayatı üzerinde mutlak bir tasarruf hakkı görüyor kendinde.
O bir insan değil, kırabileceği, atabileceği, yok edebileceği bir eşya.
Romanın ilk bölümdeki en sert tokadı bu sanırım.
Buradan sonra Dilber'in hayatında yeni bir sayfa açılıyor gibi görünüyor.
Evet, en azından başlangıçta. Borçları yüzünden onu 65 liraya satan Mustafa Efendi'den sonra birkaç kez el değiştiriyor ve sonunda 150 liraya Mısır'da görev yapmış zengin ve modern Asaf Paşa'nın konağına geliyor.
Burası bambaşka bir dünya.
Kesinlikle.
Batılı tarzda döşenmiş, piyano seslerinin yükseldiği, sanatın, kültürün konuşulduğu bir konak. Ve bu modern dünyanın merkezinde de Paşa'nın Paris'te resim eğitimi almış 23 yaşındaki oğlu Celal Bey var.
Ve Celal.
Celal, Dilber'i gördüğü an ona aşık oluyor. Ama bu nasıl bir aşk, onu da sorgulamak lazım.
İşte işin ilginçleştiği yer burası. Celal, Dilber'i bir hizmetçi olarak görmüyor, ona bir sanat eseri, bir ilham perisi gibi yaklaşıyor.
Ona Kleopatra adını takıyor hatta.
Evet, bahçede şafak vakti gizlice buluşuyorlar, şiirsel romantik sahneler okuyoruz. Hikaye burada bir anda vites değiştirip o acımasız realizmden romantizme doğru bir U dönüşü yapıyor sanki.
Tam olarak öyle. Ama burada ilginç bir katman daha var. Celal onu insan olarak mı görüyor yoksa yine bir nesne olarak mı?
Ha, doğru.
Bu sefer hizmetçi nesnesi değil de sanat nesnesi. Kendi tuvaline yansıtacağı bir güzellik objesi.
Bu sevgi ne kadar gerçek?
Ne kadar kendi sanatçı egosunun bir yansıması. Roman bu soruyu da havada bırakıyor gibi. Çünkü Celal, Dilber'i o sistemin içinden çıkarmak için somut bir adım atmıyor. Sadece ona olan aşkını yaşıyor.
Ve bu tehlikeli aşkı ilk fark eden sistemin bekçisi oluyor Celal'in annesi Zehra Hanım.
Zehra Hanım dönemin aristokratik zihniyetinin vücut bulmuş hali resmen.
Onun için önemli olan tek şey statü, arista, asalet ve para. Aşk falan bunlar boş işler.
Konaktaki bir akşam yemeği sahnesi var, bu iki zihniyetin çatışmasını mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet, çok kilit bir sahne.
Zehra Hanım, iyi bir evliliğin asalet ve ikbal üzerine kurulması gerektiğini söylüyor. Celal ise buna karşı çıkıp asıl olanın güzellik, namus ve sevgi olduğunu savunuyor.
Annesinin cevabı ise inanılmaz.
Ne diyor?
Ben asilzadelerin ressam, şair olmalarını hiç istemem. Haysiyetlerini düşürecek bir takım esassız fikirler ediniyorlar.
Yani sanat, aristokrasinin statükosunu tehdit eden tehlikeli bir şey onun gözünde.
Tamamen öyle.
Oğlunun bir hizmetçiye, bir esire aşık olması onun için kabul edilemez bir skandal ve çözümü çok net, çok acımasız.
Hiç tereddüt etmiyor.
Hiç. Oğlundan gizli bir şekilde Dilber'i bir esirciye satıp Mısır'a gönderiyor. Celal'in aşkı annesinin o pragmatizmi ve sınıf bilinci duvarına çarpıp tuzla buz oluyor.
Ve işte romanın en acımasız içgörüsü burada devreye giriyor bence.
Nedir o? Sistem o kadar bozuk ki bireysel iyilik veya aşk hiçbir işe yaramıyor.
Celal'in romantik aşkı Dilber'i kurtarmaya yetmiyor.
Yetmiyor.
Çünkü karşısında kişisel bir kötülük değil, kökleri çok derinde olan toplumsal bir düzen, bir sistem var. Zehra Hanım o sistemi bir ürünü ve koruyucusu.
Dilber'in satıldığını öğrenen Celal aklını kaçırıyor, yataklara düşüyor. Ama hikaye onunla İstanbul'da kalmıyor, Dilber'in peşinden Mısır'a gidiyor.
Bu kez zengin bir tüccarın haremine satılmış ve ondan beklenen tek bir şey var: tüccarın odalığı, yani cariyesi olması.
Hikayenin bu noktasında Mısır'da hiç beklemediğimiz bir müttefik çıkıyor karşısına Dilber'in.
Cevher Ağa.
Cevher Ağa. Onun hikayesi de başlı başına bir trajedi.
Sudan'dan kaçırılmış, hadım edilmiş ve o da bir köle. Yani farklı coğrafyalardan, farklı etnik kökenlerden gelseler de kaderleri aynı. İkisi de esaret zincirine vurulmuş.
Ve ona kaçması için yardım etmeye karar veriyor. Bu ezilenlerin dayanışması gibi adeta.
Çok güzel bir tanım. Bu dayanışma esaret kurumuna karşı evrensel bir duruş sergiliyor. Yazar bize diyor ki, ten rengi, geldiği yer ne olursa olsun zulüm gören herkes kardeştir.
Ama
Ama bu fedakarlık bile sistemi yenmeye yetmiyor. Kaçış planı sırasında Cevher Ağa merdivenden düşüp ölüyor.
ölmeden önce Dilber'e söylediği sözler de çok etkileyici.
Evet, zaten yaşamazdım. Senin gözlerin kalbimde ölümcül yaralar açmıştı. Onun için de bir nevi kurtuluş oluyor ölüm.
Bir an durup düşünmek lazım, ne kadar korkunç bir çaresizlik bu. Celal'in aşkı işe yaramadı, Cevher'in fedakarlığı da yetmedi, Dilber yine tek başına.
Yine kapana kısılmış durumda.
Kaçışı başarısız olmuş, takip ediliyor ve gidecek hiçbir yeri kalmadığında son bir karar veriyor.
Kendini Nil Nehri'nin azgın sularına bırakıyor. Romanın sonu Türk edebiyatındaki en sarsıcı finallerden biridir.
Evet.
Anlatıcı o meşhur soruyu sorar. Acaba Nil'in bu dehşetli, bu ölümcül girdap ve selleri, bu zavallı Dilber'i, bu bedbaht esiri nereye götürüyor?
Ve cevap tek kelime.
Tek kelime.
Hürriyetine.
Ne kadar acı bir son değil mi? İnsanın içini yakıyor.
Özgürlüğe giden tek yolun ölüm olması. Roman, okura hiçbir umut kırıntısı bırakmıyor. Mutlu son beklentisini yerle bir ediyor.
Çünkü yazarın amacı pembe bir masal anlatmak değil, yüzleşilmesi zor bir gerçeği okurun suratına çarpmak. Bu sonla bize diyor ki, bu sistem içinde Dilber gibi birinin yaşaması ve özgür olması imkansızdır.
Gerçek özgürlük.
Gerçek özgürlük ancak bu sistemin tamamen dışına çıkarak, yani ölerek mümkündür.
Böyle bir sonla, böyle bir sistem eleştirisiyle romanın o dönemde büyük bir fırtına kopardığını tahmin ediyorum. Peki elimizdeki eleştiriler ne diyor bu konuda? O günün aydınları bu metni nasıl okumuş?
Mizancı Murat'ın Mizan gazetesinde yazdığı bir eleştiri dizisi var. Bu çok önemli bir kaynak. Mizancı Murat, eseri en birinci milli eserlerden biri olarak selamlıyor. Yazarı da maharetli bir mimara benzetiyor.
Hı hı.
Ama en kilit tespiti şu, romanın amacının malumu ilam etmek olduğunu söylüyor.
Yani bilineni bildirmek. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Şu anlama geliyor. Osmanlı toplumundaki herkes esir ticaretinin vardığını biliyor, konaklarda esirlerin yaşadığını görüyor ama kimse bu konuda konuşmuyor.
Üzeri örtülen, kanıksanmış bir gerçek.
Tam olarak bu. Mizancı Murat diyor ki, Sergüzeşt tam da bunu yapıyor. Herkesin bildiği ama yüzleşmekten kaçtığı bu yarayı dokunaklı bir hikaye üzerinden anlatarak vicdanları uyandırmayı hedefliyor. Hatta bir benzetme yapıyor.
Evet, Tom amcanın kulübesine benzetiyor.
Aynen. Amerika'da köleliğe karşı kamuoyu oluşmasında inanılmaz etkili olan o ünlü roman.
Doğru.
Bu benzetme Sergüzeşt'in daha o günlerde bile sadece edebi bir metin olarak değil, aynı zamanda sosyal ve politik bir müdahale olarak okunduğunu gösteriyor.
Bir aktivist metnin gibi.
Aynen, bir aktivist metin olarak görüldüğünün kanıtı bu. Sarayın neden bu kadar paniklediğini de bu noktada anlıyoruz.
Bütün bu konuştuklarımızı toparlarsak Sergüzeşt aslında çok katmanlı bir eser.
Kesinlikle.
Yüzeyde trajik bir aşk hikayesi var. Ama biraz derine inince esaret kurumuna, sınıf ayrımcılığına ve dönemin ahlaki ikiyüzlülüğüne yapılmış çok sert bir eleştiriyle karşılaşıyoruz.
Ve bu eleştirinin bedelini yazarı bir daha roman yazamayarak kariyerinin en verimli çağında susmak zorunda kalarak ödemiş.
Çok acı.
Tek bir romanın yarattığı etki o kadar büyük olmuş ki sistem kendi bekası için o sesi kısmayı tercih etmiş. Bu da romanın ne kadar doğru bir yere dokunduğunu gösteriyor bence.
Roman, Dilber'in hürriyeti ölümde bulmasıyla bitiyor. Bu final ister istemez aklımıza şu soruyu getiriyor. O dönemde, o sistemin içinde Dilber gibi bir karakter için gerçekten başka bir özgürlük yolu, başka bir çıkış kapısı var mıydı?
Ve belki daha da önemlisi, bir toplum kendi dokusuna bu kadar işlemiş, bu kadar normalleştirdiği bir adaletsizliği hakkında yazılan bir romandan bile korkarken nasıl tedavi edebilir?
Evet. Sanırım bu üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.